Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe gündemini Cuma günü derinlemesine konuşmuştuk. Ve söz verdiğim gibi pazar günü de öncelikle sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Bu arada inanılmaz soru gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki hepsini alamadım. Bazılarını orada yanıtladım. Bazılarını buraya aldım. Ve mümkün olduğunca sizden gelenleri yanıtladığım bir video olacak. Ve tabii ki videonun sonunda bu meşhur Niko Jankovic olayı, Fenerbahçe'nin Feyenoord mücadelesi, bununla birlikte Devin Özek'in neler yaptığı, nelerle ilgili bir çalışması var. Onlarla alakalı konuşmalar yapacağım. Bir de Kerem Aktürkoğlu ile ilgili son durumu değerlendireceğiz. Şimdi kimle başlıyoruz? Duygu Algül'le başlıyoruz. Bissouma hocanın bir numarası iken şu anda neden gündemde yok dediniz. Bir önceki videoda öyle demiştim. Halen aynı noktadayım. Şimdi bana hep ısrarla şöyle sorular geliyor. Ya orta saha transferi bitti diyorum. Bittiyse söyle diyor. Ya bir isim bilmiyorum diyorum. Yani orta saha transferinin bittiğini biliyorum. İsim bilmeden Hakan veya Şaka gibi nasıl diyorsun diyor. Ya öyle de olduğunu söyleniyor. Yüksek profil <laughs> olduğu söyleniyor diyorum. İnsanları ikna edemiyorum. Bissouma konusunda da net bir şekilde söyleyeyim. Hocanın bir numarası olduğu bilgisi de ben doğrulatamadım. Bu bir. İki, gündemde olmadığı da halen geçerlidir. Ha, transferin sonuna doğru işler değişir. Belki hoca ben istiyorum der vesaire. O zaman farklı bir durum olur. Ama tekrar edeyim. Bissouma hocanın bir numarası değil ve bununla birlikte Fenerbahçe'nin gündeminde şu an yok. Erol Baysan demiş ki Cameron Puertas, bu Cameron Puertas diye okuyalım İspanyolca. İspanyol oyuncu Union Saint-Gilloise eşleşmesinde herkes hayran kalmıştı. Efendim neden bize düşünülmüyor? Bu oyuncu bize olmaz mı? Tabii 10 numara pozisyonunda bir oyuncu. Biraz daha merkez orta saha 10 numaraya yakın bir oyuncu. Ben baktım durumuna, yani konuyla alakalı hiçbir gelişme yok da sadece soru üzerine baktım. Zaten Suudi Arabistan transfer olmuş geçen sezon ve orada da iyi bir performans göstermiş. Son Trabzonspor haberleri çıkmış. Atletico Madrid'deki oyuncu Saul Niguez gelmeyince Puertas işi de olmamış. Yani bence çok iyi oyuncu da Suudi Arabistan'dan gelenlerde biliyorsun hep soru işareti. Bir tane alındı şu an oradan. John Duran alındı bu sezon. İki tane Suudi Arabistan riskli olabilir. Geçen sezon Talisca alınmıştı işte. Efendim Maximin alınmıştı. Bu arada yeri gelmişken Maximin muhteşem futbolcu falan diyenler nerede? Ben onları bir görebilir miyim? Hakikaten gittiği takımı görüyorsunuz herhalde. Allan Saint-Maximin'in. Geçen sezon Galatasaray maçında bütün takımı bozuyor diye yazmıştım. Kadıköy'de Fenerbahçe'nin kaybettiği Galatasaray maçının esnasında yazmıştım.
Sen mi futbol konuşuyorsun, sen mi futbol biliyorsun filan. Fenerbahçe nasıl göndereceğini bilemedi adamı. İki kere falan kadro dışı bıraktı. Mourinho filan açıklama yaptı adamla alakalı. Hakkında konuştuğu tek futbolcu. Yani o kadar bariz belli ki adamın problemli olduğu. Yani saha içindeki top kullanım şeklinden bile adamın karakterini anlayabiliyorsun. Yani bu kadar bencillik olmaz yani. Çok merak ediyorum ya. Bu konular kapanıyor mesela. Bir konuda haklı çıkıyorsun. Kimse hiç abi kusura bakma sen öyle o gün biz sana öyle demiştik de şimdi böyle diyoruz filan demiyor. Ama mesela bir konuda haksız çıkıyorsun. 27 ay boyunca seni takip ediyor o konu. <laughs> O arkadaşları bir alayım sahneye yani onları görmek istiyorum. Fatih Hisar. Sizce üçlü mü dörtlü mü? Üçlü, eğer üçlü diyorsanız üçlüde stopere ihtiyaç yok mu? Fatih Bey, yani bu konu tabii ki sonuçta Fenerbahçe'nin bir teknik direktörü var. Jose Mourinho gibi çok değerli bir teknik direktörü var. Kariyerine sonsuz saygı duyduğumuz bir teknik adam. Ve bununla birlikte şu anda sezona bir dörtlü başladı. Sonra büyük maçlarda, Benfica'larda filan üçlü oynatarak işte en son Lazio maçı da yanlış hatırlamıyorum. Tabii üçlü oynadı. Feyenoord maçı da üçlü oynadı. Sonra bir dörtlü gibi dizildi aslında. Archie Brown'un daha önde olduğu dörtlü gibi dizildi ama yani üçlü. Hoca üçlü oynatıyor. Benim şahsi fikrim, ben Semedo, Archie Brown dolayısıyla bu iki transfer dolayısıyla Fenerbahçe'nin iyi bir dörtlü takımı olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki Fenerbahçe'nin eksikleri var. Yani geçen videoda anlattım. Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Archie Brown dörtlüsü bence atletizm açısından da Skriniar ağır falan diyorlar. Skriniar tamam, Oosterwolde gibi çok reaktif bir oyuncu değil ama bence o kadar da ağır bir oyuncu değil. Yani geri dönüşlerde çok böyle 40-50 metreleri belki koşamıyor olabilir de geri dönüşlerde reaksiyon verebilen bir oyuncu. O yüzden ben hele Türkiye Ligi için yani çok konuşmaya bile gerek yok. Dörtlü savunmanın çok daha etkili olacağını düşünüyorum. Bu benim görüşümdür arkadaşlar. Mourinho'dan da iyi bilmiyorum. O yüzden Mourinho üçlü oynattığı için üçlü oynamasına devam etsin diyorum. Beni çok bağlamıyor açıkçası. İsmail Arslan neden oyuncu satışı yok? Bak çok güzel soru. Çok tebrik ediyorum İsmail Bey sizi. Bu Fenerbahçelilerin gerçekten rahatsız olması gereken bir konu. Neden oyuncu satışı yok arkadaşlar? 2023-24 sezonu bittiğinde Ferdi Kadıoğlu, Szymański, Osayi Samuel, İsmail Yüksek, hatta hatırlayın İrfan Can Kahveci bile transfer teklifleri alıyordu. Benim şu an unuttuğum isimler dahi olabilir. Bu arkadaşlar bir anda neden piyasası düştü? Ben çok merak ediyorum. Neden şu anda Fenerbahçe'de oh şunu satalım da para kazanalım diyeceği bir oyuncu yok Fenerbahçe'nin? Yani Jadon var mesela da Jadon sakatlık yaşadı. Şu anda piyasada çok değer bulan bir oyuncu değil ama biz değerini biliyoruz tabii ki sakatlık öncesi oyunundan dolayı. Neden yok? Üzerine bir transfer dönemi, iki transfer dönemi daha geçirilmiş olmasına rağmen neden bütün oyuncular gönderilmeye çalışılıyor ve hiç kimse gitmiyor?
Neden bu takımın sportif direktörü ve yardımcısı ayrıldı mesela? Onunla ilgili hiç detaylı bir açıklama yapılmadı. Geçen sezonu Fenerbahçe boş geçirdi arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın. İsteyen de istediğini söylesin. Bu takımı alıp İsmail Kartal bir yere getirdi. Elindeki malzemenin çok daha uygun maliyete, yani şu anki maliyette falan kıyasladığında uçurum var. Yok Zayt'la sözleşme uzattın, yok Krunić'i aldırdın diye adamı ne hale soktular. Şimdi görüyoruz durumu. Aldıkça alıyoruz, aldıkça alıyoruz, yetmiyor. Yine eksik var deniyor yani. Neyse. Bir de İsmail Kartal 1 milyon euro yıllık. Jose Mourinho 12 milyon euro yıllık, bilginiz olsun. George McFly geleceğe dönüşten bize mesaj atmış. Selamlar kendisine. Pardon, Marty McFly'dı ya, değil mi? George McFly onun babası mıydı? Tam hatırlamıyorum. İlk Beşiktaş maçı sonrası hocaya olan inancım bitti. Feyenoord maçı pardon, Feyenoord bunu yapabiliyor. Yani bu oyunu oynayabiliyor. Biz niye yapamıyoruz? Yapamıyorsak neden sana bu kadar para ödüyoruz gibi, 230 milyon euroluk kadroya rağmen neden sana bu kadar para veriyoruz gibi bir Mourinho eleştirisi yapmış. Ben çok net görüşüm bellidir arkadaşlar. Bu görüş değişmeyecek. Fenerbahçe şampiyon olsa dahi değişmeyecek. Çok net söylüyorum. Ben Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye uygun teknik adam olduğunu düşünmüyorum. Kötü teknik adam değil, iyi teknik adam değil. Çok büyük bir teknik adam. Dünyanın sayılı teknik adamlarından bir tanesi olmasına rağmen oyun felsefesinin, her teknik adamın bir felsefesi vardır. Oyun felsefesinin Fenerbahçe'nin Süper Lig'de şampiyon olabilecek oyunu oynatacağına ben inanmıyorum. Geçen yıl beni haklı çıkardı. Bu yılın başlangıç itibariyle göreceğiz. Yani ben açık konuşayım, çok bir şey değiştireceğini düşünmüyorum. Yani bu Feyenoord maçını falan izledikten sonra yine tarz olarak aynı devam edeceğini düşünüyorum ve uygun olmadığını düşünüyorum. İsmail Kartal'dan haber alabildiğim için İsmail Kartal'ı övdüğümüz zannedildi yıllarca, bize Aykut Hoca için de yapıldı bu. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe camiası içinde Mourinho'dan daha iyi bir Mourinho var. Yani şu anki Mourinho'dan. Bunu daha iyi yapan bir teknik adam var. Dünyanın en büyük linçlerini yedim. Kim o? Aykut Hoca. Aykut Kocaman. Ya Mourinho'nun yaptığını bir de sonuç alarak yapıyordu. İki, İsmail Kartal zaten çok daha ofansif bir oyunla, riski seven bir oyunla diyelim. Taraftarı da çok mutlu etmişti ama işte kararlar, seçimler her zamanki gibi Fenerbahçe'nin geçen yılının kaybolmasına yol açtı. Alexandre Silvio.
Gelecek için umutlu musun? Lig başlamadan bitti gibi. Ben böyle bir umutsuzluk, karamsarlık içine girmem. Neden girmem? 34 tane maç oynayacaksın abi sen, yani 34 tane maçını iyi oyna. Şampiyonluğu alırsın. Bu kadar basit. Zaten yine puan ortalamasını ben geçtiğimiz videolarda da anlattım. Galatasaray'ın 90 puan çevresinde işte 88 olur, 92 olur, 87 olur, 93 olur. Buna benzer bir puan alacağını düşünüyorum. Fenerbahçe bunu yapabilecek mi? Buradaki soru bu. Ben size sorayım. Sizce Fenerbahçe bunu yapabilir mi? Yani bu tarz oyunla çok berabere kalırsın Süper Lig'de. Geçen yıl bu zamanlarda bunu söyledim. Bu yıl da aynı şeyi söylüyorum. Bir şey değişeceğine, yani o anlamda bu oyun oynarsa bir şey değişeceğine inanmıyorum. Ha, oyunu değiştirir. Oyuncular üzerinden daha farklı, oyuncuların sahip olduğu özelliklere, niteliklere göre bir sistem geliştirirse Süper Lig'de Fenerbahçe geçen yıl puan ortalamasının üstüne çıkar. Kaleci için geçen videoda konuştuk ya, Tarık Çetin hiç düşünülmüyor mu demiş Mustafa Altıntaş Bey. Mustafa Bey, yani Tarık altyapıdan yetişme kontenjanından birini en azından kurtaralım diye 3. kaleci olarak alındı. Şu an İrfan Can Eğribayat'ın yedeği. İrfan Can Eğribayat Feyenoord maçında bence iyi bir maç çıkarmadı ama bununla birlikte öyle bir maçta da vazgeçileceğini ben sanmıyorum. Tarık Çetin 3. kalecisi Fenerbahçe'nin. Livakovic ayrılacak. Kiralık olarak gideceğini söyleyebilirim. Livakovic ayrılınca da Fenerbahçe iyi bir kaleci alacak. Volkan abi, Furkan Çetin Yörük. Volkan abi sezon başı bu videolara başlarken transfer döneminin başından bahsediyor. Bir transfer yapıldığında beğenip beğenmeyeceğini söyleyecektim. Planlamayı beğenip beğenmeyeceğini söyleyecektin. Şimdi konuş bakalım gibi bir şey yazmış. Asensio gelmezse planlamayı beğeniyor musun? Asensio gelip gelmemesiyle alakalı değil, planlamayla alakalı olumlu görüşlerim var. Bir, Jhon Duran transferinin ben Türkiye Ligi'ne uygun bir transfer olduğunu düşünüyorum. İki, Archie Brown'un Fenerbahçe'ye uygun bir sol bek olduğunu düşünüyorum. 3, Semedo'nun iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. 4, Skriniar hocanın tek istediği isim yani. Maliyetine gireriz, hani maliyet, o maliyet verilir mi? Verilmez bence ama hocanın tek istediği isimdi ve alındı. Bence iyi bir transfer dönemi gecikmiş olmakla birlikte alınanlar iyi. Ama tekrar söylüyorum, kaleci, iki tane orta saha, sol kanat, sağ kanat, Asensio vesaire bunların dışında isimden bağımsız değerlendiriyorum. Fenerbahçe'nin 5 tane daha transfer ihtiyacı var. Teşekkürler. Lord of World. Bu kadar pahalı Kerem'de ısrar niye? Gesant neden alınmadı? Bu kadar pahalı Kerem'de ısrarı daha önce anlattım. Yani 15-20 bandında zaten böyle Fenerbahçe seviyesinde sol kanatlar. İşte Arman Lauriente'yi çok konuştuk. 15-20 milyon euro civarlarında bir bonservisi var. Ya işte ben 25'i vereyim. Süper Lig'de katkı garantisi, gol asist katkısı garantisi olan Kerem'i alayım.
Demiş olabilir hoca ve yönetim. Ben Mourinho'nun, yani Mourinho istedi deniyor. Mourinho'nun istemesini çok enteresan buldum. Yani Kerem'e çok yer bulabilecek mi emin değilim yani bu üçlü işinde. Üçlü oynatırsa Kerem de bence orada sırıtacak. Ne olacak bilmiyorum ama Guessand konusunu şöyle net bir şekilde özetledim. Guessand ben Nice'te kalırım veya Premier Lig'e giderim dedi arkadaşlar. Guessand transferinde pazarlık yapılamamasının sebebi o. Hatta yani neredeyse ilerlemeyen bir görüşme oldu Guessand konusu. Aylarca konuşuldu ama oyuncu Premier Lig'den bulursam gideceğim dedi. Bunu anlattık defalarca ve Premier Lig'e de 30 milyon euroya, değil mi? 30 milyon euroya gitti. Emre Atu, Başkan Hoca ile görüştü dediniz. Fenerbahçe farklı sistem oynayacak dediniz. Şimdi taraftarı kim yanılttı? Yani Fenerbahçe dörtlüye dönebilir vesaire gibi bir şey söylemişim ben. Emre Bey böyle bir iddiada bulunuyor. Taraftarı kim yanılttı? Yani sen yanılttın demek istiyor. Ben Londra görüşmesinde hatırlayın arkadaşlar. Yeni Açık kanalındaydım o zaman. O videoda anlattım. Dedim ki bir hoca üçlü sistem oynamaya devam edecek. Bunu ben anlattım. Haziran ayında anlattım. 2. Bissouma konusunda görüşmeler yapıldı dedim. 3. Heung-min Son konusunda görüşmeler yapıldı dedim. Üçü de sonradan farklı farklı tarihlerde haberleştirildi. O dönemde herkes diyordu ki işte Mourinho Ali Koç ikna etti, dörtlüye dönecek falan. Hiç öyle bir şey yok. Mourinho yine üçlü oynayacağını söylemişti Ali Koç'a. Benim o videoyu açıp bulabilirsiniz yeni açıktan. Emre Can, oynanan oyun hocanın çalışmasının ürünü mü? Yani beğenmediği için hocanın sebep hoca mı? Yoksa gerçekten bu takım bu kadar yeteneksiz mi? Vallahi yorumu ben size bırakayım. Yani bu takım bu kadar yeteneksiz görüşüne ben sabaha kadar tartışırım diyenle. Mesela bir arkadaşımız, şimdi ismini almadım. Oğuz Aydın'ı övüyorsunuz. Oğuz Aydın beş para etmez falan gibi bir şeyler yazmış. Oğuz Aydın'a da bu arada Instagram hesabını kapattıran Fenerbahçe taraftarını tebrik ediyorum. Çünkü yani daha yeni konuşmamışız gibi inanılmaz saldırılar olmuş adama. Söyleyecek bir şey yok. Yani çok zor bu sosyal medya ortamında futbolcuların, hele ki Fenerbahçeli futbolcuların bir şey yaşaması. Nedir onun adı? Bir özgüven toplaması. Yani kötü maçı olabilir çocuğun. Ben de eleştirdim ama başka bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar yapmayın bunu. Ne olur yapmayın. Kızıyorsunuz maç esnasında adamların hayatı kararıyor ya. Hayatı kararıyor. Bunu ben defalarca... Yok işte o paraları kazanıyorlar o zaman gitsinler falan filan. O paraları Fenerbahçe'nin dışında da kazanacaktı yani. Fenerbahçe vermese başka bir takım verecekti o parayı. Yani böyle bir kendinizi ayrıcalıklı falan görmeyin. Futbolculuk meslek arkadaş. Gider adam PSV'de oynar. 3 kazanmaz 2 kazanır. Bunları yaşamaz mesela. Yani sonuçta hayatını etkileyen bir durum. Ya şu şeyden çıkalım. Ya o paraları kazanıyorsa buna da şey olacak. O paraları Her takımda kazanabilir Oğuz Aydın. Kaliteli milli takım oyuncusu Türk statüsünde bunları yapmamak lazım. Bu takım bu kadar yeteneksiz olduğuna ben inanmıyorum. İnananla da sabaha kadar tartışırım. Hoca diyor ki ön tarafta seçeneğimiz yok, sayıyorum. Jhon Duran, Yusuf En-Nesyri, İrfan Can Eğribayat, Oğuz Aydın sol tarafta oynatırsan Oğuz Aydın, Szymański ofansif oyuncu sonuçta, ofansif orta saha. Yani zaten 2 tane 3 tane hücum oynatıyorsun. Geri kalanı hep 6 numara 8 numara dolduruyor takımı yani. Baktığın zaman. Bilmiyorum ben. Tamam eksik var. %100 katılıyorum, eksik var. Ama Cenk Tosun mesela var filan. Yani bir sürü oyuncu var. Yani bir malzeme yapılmak istense yapılabilir. Yani şikayet etmekten. Abi hoca istiyor ki benim takımım kusursuz olacak abi. Kalecisinden santrforuna kadar, yedeğine kadar kusursuz olacak. Ondan sonra ben oynatacağım. Yani burası Real Madrid değil. Mutlaka kusurlar olacak. O yüzden de biraz aslında benim düşüncem hani bu mazeretler falan ya uygun değil abi Fenerbahçe'ye. Neyse. Kerim Alkan, Hakan Safi transfer yapacak mı diye sormuş. Hakan Bey'in Kerem Aktürkoğlu transferinin maliyetini üstleneceği yönünde bilgi var. O transfer gerçekleşirse Hakan Bey bu transferi gerçekleştirmiş isim olacak. Murat Bülent demiş ki ya geçen sezon Medina Medina diye ortalığı yıkıyorduk. Şimdi orta saha arıyoruz, hiç ismi geçmiyor. Sizce saçma değil mi? Medina transfer oldu Murat Bey. Durumuna bakacağım demiştim. Bakmışım. Baktım. Estudiantes'e transfer olmuş Boca Juniors'tan 15 milyon euroya. Geçen sezonda 23 maçta oynamış. Yani 15'e yatırım yaptıysa bir takım artık onu bir 25'ten kapı açar diye düşünüyorum. Evet, aldığım sorular bunlardı. Tabii çok fazla vardı ama gündemi de biraz konuşmak için çok fazla uzatmadan soru işini bitirdim. Ama yine yapacağım, yapmaya devam edeceğim. Bugün sürekli bir şey haberi çıktı. Koç'un uçağı özel uçağı havalandı. Devin Özek oraya gitti, buraya gitti. Onlarla ilgili edindiğim bilgileri söyleyeyim. Devin Özek, sportif direktör, futbol direktörü doğru tabir. Bu sezon Fenerbahçe için çok ciddi bir mesai harcıyor. Ben gelişinden bu yana durumu takip ediyorum. Efendim hala transferleri bitiremedi, hala bu noktaya gelemedi, Fenerbahçe istenen kadro kurulamadı gibi eleştiriler ben de görüyorum ama şunu söylemem lazım. Yani bu konunun bir futbol direktörüyle ya da sadece bir kişiyle alakalı olması imkansız. Şimdi ortada bir bütçe var. Fenerbahçe'nin işte büyük para harcayacağı bölgeler var. Daha az anlattım geçen videolarda. Daha az para harcayacağı Transferler var. Ve bunun için bazı şeylerin, bazı taşların yerine oturması gerekiyor. Ne demek istiyorum? Mesela bir, Kerem Aktürkoğlu büyük bir maliyet. 20-25 bonservis, 20-25 maaş, yani toplam işte 4 yıllık, 5 yıllık neyse maaş. Yani baktığın zaman 40 ila 50 milyon euro arasında bir maliyetten bahsediyoruz. Yani Fenerbahçe'nin borçlanmasından bahsediyoruz. Bu durum şu anda belirsiz. Kerem olmazsa oraya bir genç oyuncu, diğer tarafa işte Asensio, bir önceki videoda anlattım. 50-60 milyon euroluk bir borçlanma yapılabilir örnek. Orta sahayı söyledim. 2 tane alınacak dedim. Bir tanesi çıktı zaten dün. Yani bir tane orta saha haberi çıktı artık. O mu değil mi bilmiyorum ama iki orta saha alınacak dedim. Orada bir maliyet var. Kaleci desen yine 15-20 milyon euro arası bonservisten bahsedilen bir maliyet var. Baktığın zaman bazı taşların oturması lazım. Ben şunu söyleyeyim. Yurt dışında bu arada Devin Bey. Portekiz'de Kerem konusunda oradaydı. Londra'ya gidip geliyor. Evet doğru. İspanya'da görüşmeler yapıyor. Fransa'da görüşmeler yapıyor. Yani sürekli yer değiştiriyor. Oradan oraya geçti, buradan buraya geçti. Bunun takibini ben yapamam. Yani öyle bir durumum yok. Sadece şunu söyleyebilirim. Çok yoğun bir mesai harcıyor. Jhon Duran transferinde katkısının büyük olduğunu söyleyeyim. Bu bir. Ve bununla birlikte yoğun bir mesai harcadığını söyleyeyim. Şu anda bakın ben dediğim gibi geçen sezon Mario Branco'nun yaptığı hatalar dolayısıyla görevden alınması gerektiğini söyledim. Eğer burada da böyle bir durum görürsem, Devin Bey'in işte çalışmadığı ya da yanlış işler yaptığı yönünde bir durum görürsem, burada da söyleyeceğimden hiçbir şüpheniz olmasın. Ama şu ana kadar yüksek profiller, doğru isimler gidiliyor. Yapılan transferlerden de baktığında aslında evet gecikti, tekrar söylüyorum gecikti. Ama baktığında Fenerbahçe uygun yani. Semedo çıktı bir yarım saat top oynadı. Hepimiz dedik ki bak adam futbolcu. Archie Brown tamam hata yaptı, ben de eleştirdim ama adam futbolcu. Jhon Duran aynı şekilde. Skriniar'ı zaten söylemeye gerek. Yani alınan oyuncuların iyi oyuncular olduğunu görmemiz lazım. Şimdi söylüyorum 4-5 tane daha alınacak. Kerem'le birlikte 5. Yani bunun da çalışması yapılıyor ama işte yok yetersiz kaldı. Devin Özek öyle böyle. Yani ben açık söyleyeyim. Ben böyle bir şey duymadım. Böyle bir bilgiye haiz değilim. Bununla birlikte böyle bir havada sezmiyorum. Çünkü başkan sürekli her yere görevlendiriyor. Bunu yapıyorsa da demek ki bir memnuniyet de var. Yani Devin Bey'le alakalı.
Ya o eleştirileri çok şey görmüyorum ya. Çok sağlıklı görmedim. Söyleyeceğim de bu kadar bu konuyla alakalı. Jankovic konusu. Jankovic konusunda da işte Devin Özek bunu mu getiriyor falan gibi böyle bir eleştiri bombardımanı vardı bu sabah. Şimdi Jankovic konusunda şöyle açayım. Fenerbahçe'nin yaklaşık 1,5 yıldır geniş oyuncu havuzunda bulunan bir isim. Ve oyuncunun sözleşmesinin bitimine bir yıl kalıyor. Bu durumda Fenerbahçe işi birazcık şeye getiriyor. Yani bu transferi bitirebilir miyiz noktasına bakmaya başlıyor. Rijeka kulübünün de satma konusunda bir sıcaklığı olunca Fenerbahçe yönetimiyle Rijeka kulübü görüşüyor ve bonserviste bir mutabakata varıyorlar. Ve haber çıktıktan hemen sonra dikkatinizi çektiyse korkunç bir sosyal medya saldırısı ve yönetim biraz geri adım atmış. Jankovic bu sezon transferi değildi. Onu söyleyeyim. Net bilgi bu. Bu sezon transferi değildi. Jankovic alınır alınmaz yine kiraya verilecek oyunculardan biriydi. Ha, bunun eleştirisini yapabilir miyiz? Ya bizim çok daha büyük önceliklerimiz varken biz neden Jankovic'e gidiyoruz kardeşim? Niye 5-6 milyon euro para veriyoruz ve oynatmayacağımız oyuncuyu kadroya katıyoruz gibi bir eleştiri olabilir. Buna katılırım. Ben bu arada bu oyuncunun en iyi haliyle bile Fenerbahçe'de oynayabileceğini düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Geri adım atıldıysa da hayırlısı olmuş diyeyim. Ancak tekrar ediyorum. Konu bundan ibaret. Fenerbahçe'nin listesinde bulunan bir oyuncu olarak Jankovic ismi gündeme geliyor. Yani bu konunun Devin Özek'le falan, Devin Özek başka işlerle uğraşıyor şu anda. Devin Özek başka konulara gitmiş durumda. İşte kalecisiydi, orta sahasıydı, sağ kanadıydı, Kerem'iydi. Bunlarla uğraşıyor şu anda. Bu iş tamamen hani kulübün geçmiş hafızasından var olan ve bir transfer fırsatı doğan oyuncu gibi düşünün bunu. Ama şu anda iş olmayacak gibi gözüküyor. İnşallah da olmaz. Benim çok beğendiğim, yani daha doğrusu çok kısa kısa izleyip yani bu oyuncunun Fenerbahçe'de fark yaratabilecek bir oyuncu olduğuna dair bir izlenim oluşmadı bende, açık söyleyeyim. Olmaması da hayırlı olur diye düşünüyorum. Tekrar ediyorum, Fenerbahçe bana çok fazla soru geldi. Bu muydu senin söylediğin orta saha? Bilmiyorum. Ama iki orta saha alınacak, iki orta saha alınacak, iki orta saha alınacak. Bir tanesi Çaka veya Hakan tarzı yüksek profil ve işte böyle takımı çekip çeviren, geriden topla çıkma konusunda başarılı olan bir isim olacak. Diğeri 8-10 numara tarzı. Genç mi bilmiyorum. Daha düşük maliyetli olacağı kesin ama genç mi bilmiyorum. Belki de 25 yaşında ama daha düşük maliyetli bir oyuncu alınacak mesela. Örnek veriyorum. Geçen sezon söylemiştim ben bunu. Sonradan birkaç yerde de gördüm. Maestro vardı Adana Demirspor'da. Mesela düşük maliyetli. Ama genç mi değil mi? Hani yaşını bilmiyorum mesela şu an oyuncunun.
O tarz bir oyuncu olabilir. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir düşünce olabilir. İki tane oyuncu alınacak kesin. Orta sahaya. Kaleci alınacak. Kerem olursa Kerem ve sağ tarafa toplam 5 transfer. Kerem Aktürkoğlu konusunda da tekrar edeyim. Daha önce ifade etmiştim. Yani eşleşme olursa Benfica'nın çekinceleri var diye. Bu zaten artık netleşti. Yani Benfica tamamen Fenerbahçe'nin Feyenoord maçını bekliyor. Feyenoord maçında elenirsek bu iş olur. Elenmezsek 2 hafta daha atar. Benim anladığım, yaptığım görüşmelerden çıkan sonuç bu. Arkadaşlar çok net söylüyorum. Ben playoff'ta oynatmayacağım oyuncuyu almam. Benim için sezonun en önemli maçı. İnşallah Fenerbahçe Feyenoord'u geçsin. Feyenoord'u geçtikten sonra başka bir alternatif varsa ki vardır diye düşünüyorum. Hemen oraya yönelirim. En azından playoff'a koyarım. Playoff'a koyarım. İki maç verimimi alırım. Bu arada ben Benfica'nın Feyenoord'dan elersek Feyenoord'u inşallah. Feyenoord'dan elenmesi daha mümkün bir takım olduğunu düşünüyorum. Şu anda yaşadığı iç karışıklıklar dolayısıyla. Çok iyi bir takım değil Benfica. Tam yenildik şeyde hazırlık maçında ama çok iyi bir durumda değil yani Benfica. Elenmeyecek bir takım değil. %50-50 diyebileceğim bir takım. O yüzden net bir şekilde ifade edeyim. Ben almam. Eğer Benfica bana yok Feyenoord'u eledim ben sana vermiyorum 2 hafta daha derse ben almam oyuncuyu, vazgeçerim. Bana yine çok yazmışsınız doğru mu diye bir sosyal medyada çıkmış isimler. Hiçbir bilgim olmadığını söyleyeyim. Bir Jack Grealish, iki Youri Tielemans, iki tane isim yazılmış. İşte bunlar mı olacak vesaire, buna benzer profil mi orta saha filan ya da Youri Tielemans mı diye direkt sorulmuş. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Orta sahanın kim olacağına dair nereli abi, boyu kaç abi, ten rengi ne abi, sarışın mavi gözlü mü, esmer kara yağız mı hiçbir fikrim yok. Sadece söylenen orta saha transferi yüksek profil tamamlandı. Feyenoord maçından sonra açıklanacak. İki orta saha alınacak. Kerem ve bir genç, artık Asensio, Kerem olursa Asensio olmayacak. Ve daha genç ve daha işte maliyeti düşük bir oyuncu alınacak ve 15-20 bonservis aralığında bir kaleci alınacak. Genel bilgiler bunlardır. Bunun dışında başka sorularınız varsa yine yazın. Hafta içi maçın ardından bir video çekmeyi düşünüyorum. Belki maç önünde çekerim yarın. Orada da yanıtlayabilirim. Sizin vereceğiniz reaksiyona göre yürüyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenileri es geçmeyelim. Beğeniler önemli. Beğenileri yapalım. Ve tabii ki dediğim gibi merak ettiklerinizi yorum bölümüne bırakın. Hoşça kalın. İyi haftalar herkese.